Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İzmir köftesi yapmak istiyorum. Bunun için ihtiyacımız olan kıymamız, soğanımız, sarımsakımız, galeta unu, bir adet yumurta, kimyon, karabiber, tuz ihtiyacımız var. Bunları ilave edeceğim şimdi. Hepsini birden. Ama bunu yoğurmadan önce ben patatesimi kızartmaya vereceğim. Şimdi yoğurmaya başladım arkadaşlar. Güzelce yoğuracağım. Köftelerimize şeker başladık arkadaşlar. Bu şekilde yapacağız. Köftelerimiz hazır arkadaşlar. Şimdi bunu kızartmaya gidiyoruz. Şimdi köftelerimizi kızartacağız. Ama köfteleri iyice pişirmeyeceğiz. Hafif sulu kalması gerekiyor. Yani kurutmayacağız köftelerimizi kızartırken. Köftelerimiz oldu arkadaşlar. Şimdi tenceremize dizeceğiz bunları. Köftelerimiz hazır arkadaşlar. Tencereme dizdim. Şimdi domateslerimi çizip biberlerimi ilave ediyorum. Şimdi salçalı yağlı suyumuzu ilave edeceğiz. Biraz daha su ilave etmek istiyorum. Pişmiş halini size paylaşacağım arkadaşlar.